Sevgili Ali İhsan, Arapça kökenli olan isminiz Ali, yüce, ulu, yüksek anlamına gelmektedir. Peygamberimizin amcazadesi ve kızı Fatma'nın kocasıdır. Dördüncü halifedir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almak yerine kendi bildiğinizi yapar, mantığınızda hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Adınız sizi bağımsız, becerikli, pratik ve sabırlı yapıyor. Bilimsel veya teknik alanlarda başarılı olabilirsiniz. Müzikal veya sanatsal konularda kendinizi geliştirebilirsiniz. Detaylar hakkında telaşlısınız. Yaptığınız işlerde mükemmellik ararsınız. Olaylar karşısında biraz şüpheci davranır, gerçeklere rağmen kanıt ararsınız. Tek başınıza en iyi şekilde çalışır, kendi kararlarınızı verir ve kendi deneyimlerinizle öğrenirsiniz. Arkadaşlarınıza karşı sadakatlisiniz. İletişiminiz zaman zaman sağlam, samimi ve içten olabilir. Arapça kökenli olan isminiz İhsan, iyilik etme, bağış, bağışlama, verilen, bağışlanan şey, Lütuf iyilik anlamına gelmektedir. Venüs gezegeni tarafından yönetiliyorsunuz. Sevgi hayatınızda önemli bir yer teşkil ediyor. Beğenilmek ve takdir edilmek istersiniz. Sezgileriniz ise oldukça kuvvetlidir. Her konuda bir denge ve adalet arayan merhametli bir yapınız bulunuyor. Duygusal iniş çıkışlarınız moralinizi bozabilir. Kalbiniz dolu olduğu sürece hayatınızdaki her şeyi yoluna koyabilirsiniz. Genelde şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. İsminiz sizi zeki, atılımcı ve nitelikli yaparak kişisel kazanç peşinde koşmaya yönlendiriyor. Bağımsızlık ve finansal başarı arzularınız hayatınızın erken döneminden itibaren sizi motive ederek güçlendirir. Pratik iş kollarında mantıklı ve çözüm odaklı düşünme yeteneğine sahipseniz ve finansal alanlarda, hukukta veya politikada mükemmel olabilirsiniz. Duygularınız yargılarınızı fazla etkilemez. Yürütme ve liderlik yetenekleriniz var. Ancak insanlar sizi oldukça güçlü ve uzlaşmaz buluyor olabilir. Başkalarının ihtiyaçlarının farkında olmanızdan dolayı iş ve kişisel ilişkilerinizde daha rahat ve dokunaklı olabilirsiniz. Madde hırsınız için çok fazla fedakarlık yaparsanız kişisel yaşamınızda uyum ve denge eksikliği görülebilir. Ali ve İhsan isminizin ortak özellikleri. Çok aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık, fiziksel şiddet ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim kadınlar için kızlık soyadı doğum tarihi, saati ve yeri kan grubu bilgilerini isim gmail.com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.